Evet arkadaşlar, saat 10. Geçenki vlogda öğlen vaktinde çok kalabalık olduğu için bu sefer akıllandım ve sabah gidiyorum spora. Bu şekilde hazırlandık. Şimdi spora gideceğim. Evet arkadaşlar, spora geldik. Bugün bacak çalışmayacağım. Bacağım pert. Kardiyo nasıl yapacağım onu bile bilmiyorum. Çünkü bacaklarım çok kötü. 2 gün önce bacak çalıştım. Fena halde acıyor. Biraz omuz çalışacağız. <laughs> Triplere girdim. Şimdi ablanız boks yapacak. Biraz ısınmak için izleyin. Boks yapmak kadar sıkıcı bir şey yok bence. <laughs> Biz işimize dönelim. Evet arkadaşlar, sporumuz çok güzel geçti. Zaten terden anlıyorsunuzdur. Yoruldum. Birkaç kişi gelmiş, onlarla tanıştık falan. Öyleli. Güzeldi yani, güzel bir spor. Beğendim. Eve gidiyorum. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Sonrasına bakarız. <laughs> Evet arkadaşlar, canım acayip sıkıldı. Bugün gerçekten çok sıkıcı bir gün. Anlamadım ben. Acaba babamın arabasını öne çekip onu mu yıkasam diye bir düşündüm. Aslında yapasım da var. Bisikleti de yıkamış olurum. Bir bakalım. Bir onu şimdi değerlendireceğim kafada. Şarkı dinliyorum sabahtan <laughs> beri. Squid Game falan izledim. İlk sezonu ama ikinciye daha geçemedim. Öyle. Gerçekten çok sıkıcı bugün. Bugün de bu arada LGS açıklanmış. Umarım iyi geçmiştir. Yorumlarda yazın arkadaşlar, LGS'ye girenler varsa. Nasıl geçtiğini lütfen belirtin. Merak ettim şimdi yani. Neyse. Bir şey yapalım ya. Vallahi çok sıkıldım. Bu ne arkadaş?
Böyle evde mal mal geziyoruz ya. Şimdi aklıma geldi. Ne yapalım biliyor musunuz? Kil maskesi yapalım. Maske yapacağım aga. Şu an maske yapasım geldi. Zaten anam da yukarı gitti. Dermokil'in bir kil maskesi var. Şimdi onu deneyeceğim. Reklam mı? İnşallah bir gün reklam da yaparız. <laughs> Ama değil. Göstereyim. Şundan yapacağım. Daha demin ben size neyi gösterdim? Bundan yapacağız. Bu gerçekten bir kil maskesi. Bir ara denemiştim. Burun bölgesi için özellikle. Gerçekten siyah noktaları bayağı gideriyor. Siyah nokta için öneririm. Şimdi bunu süreceğim. Bu arada içinde kendi sürme şeyi de var. Elde de sürebilirsiniz ama sizi şöyle yerleştireyim. İyisiniz burada, iyi. Şöyle bir sıkıntımız var. Bunu gerçekten açması çok zor. Yorumlarda falan da gördüm TikTok'ta. Bunu şu kapağını öyle bir yapmışlar ki bunu açamıyorsun. Ben bunu kırdım bir ara. Yani kırarak açtım. Şu an çok kolay açılıyor o yüzden. Ama gerçekten açması çok zor. Şöyle bir kaşık tarzı bir şey var. Yemeğin. Kıvamı öyle. İyi. <laughs> Neyse. Şimdi bunu burnuma böyle süreceğim. Bu arada bayağı yakıyor. Korkmayın o yüzden. Sıkıntı yok yani, öyle olması gerekiyormuş. Çok fazla sürmeyin. Yayın yani. Bu yeterli aslında benim şey için. Şunu ananı avradım. Özür. Küfür için özür. Bunu böyle her yerime süreceğim. Buralarıma da iyi gelir. <laughs> Donuyorum ve yanıyorum. Çok karışık duygular içerisindeyim. Şimdi bu biraz donsun. Kurusun yani. Sonra yıkayacağız arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Dün bir güzel bir yemek yapmıştım. Böyle fırında makarna tarzı, biraz da içinde kıyma vardı. Bunları MasterChef'ten öğreniyorum bu arada. Kolyem nasıl? Kolyem nerede lan? Oğlum kolyemin ucu nerede? <laughs> Gençler kolye yok. Neyse burada işte, boş verin siz şimdi onu. Ne diyeceğimi unuttum. Bugün de güzel bir tarif denemek istiyorum. Çünkü sevmediğim bir yemek var menüde. Ben yapacağım şimdi güzel bir yemek. Ama önce bir araştıralım. Evde ne var bir ona bakayım. Ya da yemeğe bakayım. Evde alırız şimdi dışarıdan, sıkıntı değil. Hemen tarif bakacağım. Bu arada beni ciddiye alamıyorsunuz. Özür dilerim. <laughs> Çıkaracağım şimdi ya, 10 dakika falan dursun. Arkadaşlar annemin telefonunu sadece yemek için kullanıyorum. Bakın. Sadece yemek tarifleri falan var. Dün buna benzer bir şey yapmıştık. Şimdi ne denesem bilmiyorum ama güzel bir yemek ya da tatlı da olur akşama ama diyetteyiz. Hiç gerek yok öyle şeylere. Tost falan, o yağlama da yapabiliriz. Var ya, çok canım çekti şu an.
Ama güzel bir yemek yapacağız yani. Bakalım yani. Belki olmaz. Belki annem der boş ver bunu ye falan der. Ama yemek istemiyorum onu. Arkadaşlar bu bayağı kurudu. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Şimdi bunu yıkayıp geliyorum. Şu burnumun temizliğine bak. Maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Yaptık maskemizi. Başka yapacak kimsem, kapacak kimsem mi? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kitap okumaktan da sıkıldım. Bir şey izlemekten de sıkıldım. Dışarıda çıkasım yok bugün. Ne yapacağız? <laughs> İpini tahmin etmemiştim. Testo Taylan. Neyse bulacağım bir şeyler. Bulacağım. Sakin olun. Evet arkadaşlar, malzeme almaya dışarı çıktım. Şoka gidiyorum. Yürüyorum. Malzemeleri alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi basketbol oynuyoruz bir de. Arkadaşlar dünkü çektiğim vlogu sonlandırmayı unutmuşum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda vloglara ne tarz şeyler eklememi istiyorsanız bunları da belirtmeyi unutmayın. Bay bay.